Herkese merhaba, ben Fatih.
Ben de Ceren.
Yaklaşık bir yıldır YouTube'a video atmıyorduk. Köy evimizde yeni değişiklikler oldu. Yeni ev yaptık. Eskiden kerpiç bir ev vardı. Onu yıkıp şimdi prefabrik bir ev yaptık. Sonra duvarlarımızı yükselttik. Kapımızı yeni kapı yaptık. Bayağı değişiklikler yaptık. Baştan aşağı değişti evimiz. Şimdi size onları göstereceğim. Haydi. Evet, evimizin dıştan görüntüsü bu şekilde. Bahçe duvarlarını iki metre olacak şekilde yükselttik. Sonra böyle bir demir kapı yaptık. Önceden evin girişi diğer taraftaydı. Bahçenin diğer ucundaydı. O kapıyı iptal ettik. E, girişi bu tarafa aldık. Yeni bir kapı yaptık buraya. Bu şekilde gidiyor bahçe. Şimdi içerideki değişiklikleri size gösterelim. Evet, içeri girelim. Şimdi değişikliklerden bahsedelim. Şöyle genel olarak bir çekeyim evi. Evet, şimdi yeni ektiğimiz e, meyve ağaçları var. Onları göstereyim size. Burada bir incirimiz var. Bunu yeni diktik. Bakalım inşallah tutar. Bakın zeytinlerimiz kocaman oldu. Bu kış yine hasadını yapacağız. Bir sürü zeytinimiz var bu sene. Burada dut ağacımız var. Bu dutu da yeni diktik. İleride başka bir değişiklik yok. Bu şekilde devam ediyor bahçe. Burada bir başka inciri daha var. Bunu da yeni diktik. Bunun üzerinde meyveler de var ama çok az meyvesi var. Tadı çok güzel bunun da.
Evet, devam edelim. Ee, evin önüne avokado ağacı diktik. Ağaç değil, gerçi fidan. Onları göstereyim size. Eski videoyu izleyenler belki hatırlar. Burada bir e, duvar vardı. Şu şekilde bahçeyi ikiye bölüyordu duvar. O duvarı söktük, o duvarı kaldırdık. Bahçe şu an bir bütün oldu. Bur- burada nar ağacımız var. Nar ağacı bu yeri satın aldığımızda da vardı. Bayağı güzel de narları var üzerinde. Evet. Burada ceviz ağacımız var. Bunu da yeni diktik sayılır. Birkaç ay oldu bunu dikeli. Burada cennet elması var. Evet ve çok severek diktiğimiz avokadomuz. Biraz güneşte yıpranmış ama inşallah tutacak bu da. Evin tam önünde gayet güzel bir görüntü verecek bize. Burada kumkatlarımız var iki tane. Biri burada, biri burada. Bunları da yeni ektik. Sonra verandamız bu şekilde. Buraya L veranda yaptık. Akşamları yemeğimizi burada yiyoruz. Kahvaltıyı burada yapıyoruz. Sürekli gölge oluyor. Sonra bu tarafta da değişiklik olarak bir şey var mı? Ee, bu sene yeni sebzeler ektik. Domates ektik, biber ektik. Sonra salatalık ektik. Deneme amaçlı ektik bunları. Yani çok sulama imkanımız olmadı. Şehir dışındaydık. Ama komşularımızın sulamasıyla falan filan yine iyi meyveleri aldık. Hala hatta üzerinde meyveler var. Şurada biberleri görüyorsunuz. Bunu deneme amaçlı diktik bunları. Üzerinde domatesler çürümüş. Bunları toplamamışız. Evet, bu şekilde. Bahçemiz günden güne çok güzelleşiyor. Zaman ayırdıkça, e, emek verdikçe çok güzel şeyler yapıyoruz burada. Gitgide güzelleşiyor bahçemiz.
Sizler ne düşünüyorsunuz yeni bahçe, evimiz hakkında, bahçemiz hakkında, yaptığımız değişiklikler hakkında düşündüklerinizi bize yorumlarda yazabilirsiniz. Sonra burada üzümlerimiz var. Üzümlerimizi göstereyim. Bunlar siyah üzüm. Bu üzümler öyle bir büyümüş ki mandalina ağaçlarına da girmişler. Bakın bu mandalina ağacı. Biraz genişten göstereyim şimdi. Bu mandalina ağacımız. Üzerinde meyveleri var. Onları da göstereyim size. Bakın mandalinalarımız burada. Sonra başka burada yeşil üzümümüz var. Bakın bunlara hiç ilaç vermedik biz. Herhangi bir bakım yapmadık. O yüzden yarısı çürümüş. Yarısı sağlam. Ama gayet tatları çok güzel. Sonra burada odunluğumuz vardı. Bunu sıva yaptırdık. Bu eski demir kapımız. Bunu söktük. Şu an burada duruyor. Şu an burayı odunluk olarak kullanıyoruz. Burada eski odunları, bulduğumuz odunları, bahçedekileri topladık burada. Burada ufak bir kömürlük daha vardı. Tam şurada. Onu da yıktırdık. O çok eskiydi. Burası ferahladı, açıldı buralar. Burada bir portakal ağacımız var. Yine portakalları üzerinde görebilirsiniz. Ama bunlar biraz susuz kalmış. Evet, bu şekilde devam ediyor bahçemiz. Evet, burası da girişe çıkıyor burası da. Evet, evimiz şimdilik bu şekilde. Arkadaşlar bahçemizi gezdik, dolaştık. Bahçemiz bu şekilde. Yaptığımız değişiklikleri gördünüz. Bahçe duvarlarını yükselttik. Artık dışarıdan gelenler bizi göremiyor. Biz onları göremiyoruz. Kendimizi daha huzurlu, daha güvende hissediyoruz. Bu şekilde daha rahat hareket edebiliyoruz. Ceren'le beraber bahçemizi gezmiş olduk. Onu kamera karşısında göremeseniz de o da bizimleydi. Arkada Koray çekimlerde bize yardımcı oldu. Bahçemizi beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyoruz. Başka neler yapabiliriz burada? Fikirlerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.